Bu süreci nasıl yönetmek lazım? Yani hem biz ebeveynler olarak nasıl yöneteceğiz? Ve yani birincisi bu, ikincisi de ya şöyle bir söylem var Tilbe Hocam. Diyorlar ki yani bu süreç evet tamam bir şekilde baskılayarak ya da sosyal bozukluk yaşayarak ya da biraz psikolojik bozukluk olarak falan geçiyor. Ama asıl ileride bu çocuklarda ve gençlerde bu iş travma yaratacak. Asıl ona bakmak lazım. Hani ne zaman yaratırın ötesinde ileride bir travma yaratacak. Bunu nasıl aşacağızı şimdiden ben takip ettiğim yerlerden konuşuyorlar. Şimdi böyle bir travma yaratacak mı ileride? Yoksa hani bu süreç bu şekilde absorbe edip gidecek mi? Yoksa gerçekten ileride büyük bir travmayla biz ebeveynler olarak karşılaşacak mıyız? Bu iki soruyu kısa cevaplarsanız sevinirim.
Tabii, tabii. Yani travma her zaman çıkabilir ama bu kişiler arasında çok büyük farklar gösteren bir şey ve biz bunu her aşamada görüyoruz. Mesela ben 99 depreminde bir genç bir insandım o süre içerisinde ve hala depremden bazı arkadaşlarım çok daha fazla korkuyor o dönem içerisinde. Ben daha bir tepki gösterebiliyorum. Biz koruyucu faktörler deriz her zaman ve aslında onun üzerine çok durmaya çalışıyoruz. Yani çocukların ve gençlerin çevresindeki farklı sosyalleşmeleri devam ettiğinde, yani mesela şimdi şöyle de bir durum var. Biz her şey rahat dışarı çıkın dediğimizde de aslında belki o kadar da rahat hareket edemeyecekler. Ama belki bunlara ısrar etmemiz gerekiyor. Çünkü bunların kendilerine koruyucu faktör olarak dönecek. Yani bu bir gerçek. Belli çocuk ve ergenlerde biz travmatik deneyimler göreceğiz mutlaka. Ama hepsinde görmeyeceğimizi düşünüyorum ve bu da biraz hem ailenin hem çevresel diğer etkileri, farklılıkların, yani onlara verilen tepkilerin etkisiyle herkeste olmayacağına eminim diyeyim. Çünkü bu başka bir travmatik deneyimlerden çok farklı da olmayabilir o yönden.
Abi haklısınız. Mesela bizim çocuklar öyle bir süreçten geçtiler ki dışarı çıktı, bahçeye çıktıklarında birisi geçiyorsa hemen yönlerini falan değiştirmeye başladılar. Otomatik olarak değiştiriyorlar. Yani artık o iş bir otomatik bir refleks haline geldi onlarda.
Evet, mutlaka, mutlaka. O yüzden yani bunlar şey yapmayacak ama bizim elimizde çok önemli. Yani öğretmenlerin, eğitimcilerin, ailelerin, hatta çevresindeki diğer arkadaşlarının, yani birazcık gerçekten bizlerin elinde olarak koruyucu faktörlerini arttırırsak, yani olumlu şeyleri ön plana çıkartmaya çalışırsak çok negatif sonuçlanmayacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi bireysel farklar var. Nasıl bizim hepimizi aynı etkilemiyorsa çocukların da ergenlerin de hepsini aynı etkilemeyecek maalesef.